Mukesh, sen aşağıya in, ben Rishi ile ilgilenirim. Sen bir bardak limonlu su getir.
Peki efendim.
Bütün bunları neden yapıyorsun Rishi? Seni bu halde görmek istemeyeceğimi sen de çok iyi biliyorsun. Yine de sen...
Neden geldin buraya? Ne yapıyorsun sen?
Şimdi konuşmanın zamanı değil. Bırak ne yapıyorsam yap.
Kim verdi bu hakkı sana? Benim üzerimde ne hakkın var? Hiçbir hakkın yok. Kimsin sen? Sana bir şey sordum. Bana hangi hakla dokunuyorsun sen?
Hiçbir şey dinleyecek ya da anlayacak durumda değilsin. Ama madem bu kadar ısrar ettin, o zaman sana söyleyeyim. Ben hala Bayan Rishi Oberoi'yim. Bu değişmedi. Yani bunu senin karın olarak yapıyorum.
Lakshmi, buraya gel.
Ne oldu?
Ne mi oldu? Ne mi oldu?
Söyleyeceğim bir şey varsa söyle hadi.
Ne söyleyeyim sana?
Hiçbir şey. Uyu hadi.
Sen
Ben ne?
bana uyumamı mı emrediyorsun? Öyle mi?
Rishi.
<clears throat> Ah, uyumayacağım. Emirlerini yerine getirmeyeceğim. Uyumayacağım. Dinle. Bak, ben bir şey söylemek istiyorum. Lütfen otur. Lütfen. Sana söyleyeceğim bir şey var.
Söyle. Seni dinliyorum Rishi. Söyle.
Biliyor musun? Biz evlenmeden önce ben seni yeni tanımaya başlamıştım ve o zamandan beri O zamandan beri senin gülümsemeni çok seviyorum. Gülümsediğinde çok güzel görünüyorsun. Hatta sana gülümsediğin zaman gerçekten çok özel göründüğünü bile söyledim. Ve ayrıca biz kavga etsek bile seni asla terk etmeyeceğimi söyledim. Çünkü o zaman anlamıştım ben. Çünkü senin temiz bir kalbin vardı ve ayrı düşersek eğer ya da ayrılırsak benden nefret etmeni istemedim. Beni iyi hatırla istedim. Benden nefret etmeni hiçbir zaman istemedim. Ben böyle değildim ama beni sen değiştirdin. Her zaman herkesin mutluluğunu düşünüyorsun sen. Herkesi önemsiyorsun. Sen beni hep sevimli görünüşünle çok mutlu hissettirdin Lakshmi. Lakshmi, lütfen söyleyeceklerime kulak ver. Ben bunu nasıl söyleyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Sen benim asla kaybetmek istemediğim bir insansın Lakshmi. Kalbimde seni çok farklı görüyorum. Sen başkalarına yardım ederek mutlu olan birisin Lakshmi. Başkalarına destek olmayı çok seviyorsun. Başkalarının acılarını kendi acın gibi görüyorsun. Doğruyu söylemek gerekirse sensiz kendimi eksik hissediyorum. Önceden her şey çok güzeldi. Seninle vakit geçirmek güzeldi. Seni yavaş yavaş tanımaya başlıyordum. Seninle olmak beni mutlu ediyordu.
वो जो हम रोए साथ थे, भीगे दिन और रात थे, खारे खारे पानी की कहानी वो ले जाना। संग बाटे खट्टे मीठे का मजा है ज़बां पे अब भी ताज़ा साथिया। चांद देखा था जो हमने चार आंखों से कभी, कैसे देखूं उसको तन्हा साथिया।
Ama sonra senin gerçek yüzünü gördüm ben.
Benimle oyunlar oynadın. Yüzüme karşı, ailemin yüzüne karşı sürekli rol yaptın sen. Onların duygularına hiç değer vermedin Lakshmi. Niye? Bunu neden yaptın? Bütün ailem sana inanmamamı istedi. Güvenmememi söylediler. Ama ben güvendim. Bunu yapmamalıydın tabii. Büyük bir hata yapmışım. Neden yaptın bunu Lakshmi? Neden bana ihanet ettin? Konuşmana gerek yok. Cevap vermeyeceğini biliyorum zaten. Neden sen? Neden gerçeği benden sakladın? Bana gerçek yüzünü daha önce göstermeliydin. Niye?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.